Esenyurt'ta anne ve babası işte olduğu sırada evde yalnız kalan 13 yaşındaki çocuk annesi tarafından baygın halde bulundu. Hastaneye kaldırılan çocuk tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Komşu Kerim Köse şu ifadelere yer verdi.
Olayın bildiğimiz kadarıyla komşulardan duyumumuz çocuk evde lokantadan yemek söylediği haberini aldık. Ve sonrasında birkaç saat sonrasında annesi işten gelip çocuğu baygın bir şekilde kapı girişinde görüyor. Sonrasında ambulansa haber veriyorlar. Ambulans geldiğinde çocuğa kalp masajı yaptığını duyum aldık. Ambulansa indirip kalp masajı yaptıklarında çocuğun eks olduğunu söylemişler. Ve sonrasında hastaneye götürüyorlar. Hastaneye götürdüklerinde tamamen ölüm haberini aileye söylüyorlar. Ölüm hakkında bilgi şu an lokantadan yemek siparişi üzerine, yani yediği yemek gıda üzerinden bir zehirlenme olduğu söyleniyor. Abisi, annesi, toplamda bunlar bildiğimiz kadarıyla 3 veya 4 kardeş olmaları lazım. Annesi babası çalışıyor galiba bildiğim kadarıyla. Annesi işten gelip kapıyı açtığında çocuğunu yerde yatar vaziyette görüp baygın bir halde sonrasında ambulans çağırmışlar dediğimiz gibi.
Olay saat 19.15 sularında Esenyurt Hürriyet Mahallesi Saka Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre işten eve gelen anne Ayten Yılgın eve girdiğinde 13 yaşındaki oğlu Eren Yılgın'ı yerde baygın halde bulunca yardım istedi. Çığlıkları duyan komşular durumu 112 acil servisine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrolün ardından çocuğu Esenyurt Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen 13 yaşındaki Eren Yılgın kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sinir krizi geçiren anne hemşireler tarafından iğneyle sakinleştirildi. 13 yaşındaki çocuğun cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Polis ekipleri şüpheli ölümle ilgili evde ve çevrede inceleme yaptı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.